Milletimizin önünde yeni bir kapı açılıyor. Milletimizin kapısı Açık Kapı.
Açık Kapı'ya hoş geldiniz.
Açık Kapı, çözemediğiniz sorunları çözebilmek için çalışıyor.
Açık Kapı'ya valiliklerimizdeki ve üç büyük kentimizin ilçe kaymakamlıklarındaki bürolarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Açık Kapı nokta gov nokta tr adresinden de başvuru yapabilirsiniz.
Çözemediğiniz bir sorununuz, şikayetiniz ya da öneriniz mi var? Milletin kapısı sonuna kadar açık.
Açık Kapı, milletin kapısı.
Ataların on binlerce yıldır su neredeyse oraya gittiler. Akranların gezegenlere bakıp su arıyor. Yediğin her şey, istisnasız her şey suyla geldi önüne. Yahu dünyanın da senin de dörtte üçünü su. Su varsa varız, yoksa yokuz. Su vatandır. Suya ihanet etmeyin.
İçel T V, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin